TikTok'tan Davos'ta imajını koruma hamlesi. ABD'de yasaklanması başkanın emriyle askıya alınan TikTok, Davos'ta güvenli bir uygulama olduğunu savunan mesajlar veriyor. Davos'un ünlü Promenade Caddesi'ndeki TikTok köşesini ziyaret ettik. Duvarlardaki dik ekranlarda TikTok formatında hazırlanan videolar ile uygulama güvenlik mesajları veriyor. TikTok 2024 yılında veri güvenliği için 2 milyar dolar harcadığını söylerken dik ekranların kaydırılarak yeni videoların çıkması hoş bir detay olmuş. TikTok aynı zamanda farklı ülkelerdeki işbirliklerinden bahsediyor, e-ticarete olan katkısının önemine değiniyor. Her kıta özelinde hazırlanan farklı videolar ile küçük işletmeler ile TikTok arasındaki işbirliğine vurgu yapılmış. TikTok geçen pazar günü kısa bir kapanmadan sonra ABD operasyonlarını geri çalıştırmıştı. Forbes'ta yer alan habere göre uygulama henüz uygulama marketlere dönmedi. Telefonundan TikTok silenler tekrar indiremiyor. Trump'ın TikTok için verdiği 75 günlük süre içerisinde uygulamayı Elon Musk'ın veya Larry Ellison'ın alıp alamayacağı merak ediliyor. Eğer Elon Musk TikTok'u da satın alırsa X ile birlikte sosyal medyada bir tekel mi olacak, bekleyip göreceğiz.